Kadınlarla sık sık konuşmaktan ve onların meclislerinde oturmaktan kaçının. Fiziksel zayıflığı gidermek ve kilo almak için her gün sütlü şake için. Gece, 11 badem ve 1 kaşık kuru üzümü yarım bardak suda ıslatın. Sabah badem ve kuru üzümü yiyip kalan suyu için, güç birkaç gün içinde geri gelecektir. Lökoriden ve bacaklarda sürekli ağrıdan kurtulmak için 3 hafta boyunca her sabah 7 badem yiyin. Kaşıntıyı gidermek için Hindistan cevizi yağına kafur karıştırıp etkilenen bölgeye uygulayın. Arı sokması durumunda tuz ve sirkeyi karıştırarak etkilenen yere sürün. Ağrı ve şişlik azalacaktır. Ses kısıklığı durumunda bir bardak suya 2 kaşık rezene ekleyip kısık ateşte kaynatın. Bir kez kaynadıktan sonra suyu soğutarak için. Güneş çarpması durumunda soğan suyu, limon ve biraz tuz ekleyip için. Soğuk algınlığından korunmak için çaya zencefil ve tarçın ekleyerek tüketin. Burnunuza yağ sürmek depresyonu azaltır. Eşinizin yanına gitmeden önce Allah'ı anın ve ondan hayır dileyin. Erkeğin cinsel gücü azalmaya başlarsa, kuru üzümü balla karıştırarak saklayın ve her sabah taze sütle birlikte birkaç kuru üzüm tanesi yiyin. Kronik kabızlık sorunu olan biri ilaçlardan kaçınmalı ve guava yemeye başlamalıdır.